Hepinize selam ben Deniz ve bugün sizlerle birlikte Minecraft oynamıyoruz. Bugün Super Hexagon adlı bir e, oyun oynuyoruz. Bu gerçekten benim için çok zor bir oyun. Bu oyunu indirme linkini aşağıda bulamazsınız. Ben bu oyunu Steam'den indirdim ama tabii siz internetten de indirebilirsiniz. Arkada da ezan okunuyor aziz Allah. Başlayalım o zaman. Öncelikle Super Hexagon'u biraz tanıtayım. Super Hexagon Options Create, bak Option Create Option Start Game. Siz eğer böyle şık şık diye sesler geliyor. Eğer bunu duymak istemiyorsanız bak. Eğer bunu duymak istemiyorsanız ee, Options'a geliyorsunuz. Buradan bunu Disable Sound yaparsanız bakın hiçbiri gelmiyor. Ama ben açacağım. Ee, evet açacağım bunu. A, e, biraz açık dursun. Zaten oyun oynarken ben kapatırım arkadaşlar. E S C basıp çıkıyorsunuz. Bir daha E S C'ye basarsanız oyun kapanıyor. Start Game diyorum arkadaşlar. Hexagon direkt hard'dan başlıyor bakın. Hard. Bak burada en fazla kırk iki saniye yapmışım. Harder var. Bu arada ekrana da elimle vuruyorum yanlışlıkla. Bir de harder var. Daha, e, daha zor. Bir de hardest diye tuhaf bir şey var. Bu gerçekten tuhafıma gitti. Harder, hard'ın tamam daha zor demek. Hardest, yani bu sadece bazı İngilizce'de bazı kelimeleri falan geliyor diye biliyorum. Burada sadece dört saniye yapabilmişim. Bak gittikçe azalıyor. Ama arada büyük bir fark var. Neyse baştan başlayalım, tamam. Çok konuşamayabilirim çünkü sesin duyulmasını istiyorum. Sonra da zaten sesi kapatıp kendi sesim duyulur. üç, iki, bir ve başlıyorum. Başladım. Belki duyuyorsunuzdur. Hop hop bak hop bak. Biz birkaç altıgen miyiz? Altıgen miyiz neyiz? Ve bu e, üstümüze gelen duvarlardan kaçmaya çalışıyoruz. E, belki sesimi duyamadınız ama e, biz bir, bir, iki, üç, dört, beş, altıgeniz. Evet doğru bilmişim. Altıgeniz ve şurada görünüyor bak şu an e, bak altta bak üste doğru çıkan üçgen şey e, bir e, nasıl desem, o biziz. Duvarlar üstümüze geliyor bazı yerler. Şimdi bunun sesini bir kapatır, kapatırsam e, aynen şimdi gelmemesi lazım. E, duvarlar üstümüze geliyor bak duvarlar bak. Buralar duvar. Bunlar üstümüze geliyor. Tabii benim tabirim bu. Yoksa öyle bir şey yok tabii ki. E, buralar üstümüze geliyor ve biz bunlara kurtulmaya çalışıyoruz. E, susadım. Susadım.
Çok sus Allah be. Allah belanı versin. Susadım. Sus sus lan. Heh, susadım. Şimdi şurada soğuk bir tane su olacak böyle. Onu böyle içeceksin. Böyle of ne kadar güzel olurdu. Of. Acayip canım su çekti. Allah kahretsin. Niye canım su çekti? Can, canım niye su çekti? Abi ben su içeceğim sanmıştım. Ama şimdi videodayım. Videodayım. Ya sakin. Tamam. Ee, ben nasıl kırk iki saniye e, sıfır dört saniyesi yapmışım? Ee, hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Hani ben artık onu nasıl bir kafayla oynadıysam, saatlerdir oynamıştık çünkü o zaman. Artık öyle bir ellerim alışmış ki bu oyunu nasıl oynayacağını söylemedim. Şu W A S D diğeri var yani mesela yukarı aşağı sağ sol böyle yön tuşları var. Orayla böyle şey yapıyorsunuz. Ee, bak mesela şu an sağa bak sola bastım, sola bastım. Tabi videoda farklı gözükebilir tabi, ben şimdi konuştuğum için yapamıyorum. Şimdi sussam yaparım. Bakın izleyin. Yapıyorum bak, gördünüz mü? Çok profesyonel bak. Gördünüz mü? Of. İnş, inş sesi kaydediyordur. Yoksa sessiz olacak. Uf. Uf. Ay. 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 Ciddi misin abi? Ee, bu arada bu videoda tek bu oyunu oynayacağım. Çünkü aslında Steam'den e, oyun... Ha bu arada bu Steam'deki fiyatı altı lira. altı sekiz.